Amedspor taraftar gruplarının birleşip tek bir grup olarak temsil edilmesini ister misiniz? Birleşmesi için neler yapılmalı?
Biz Ultra Amed grubu olarak birkaç sezon önce kendi sayfamızdan bir açıklama yaptık. Birleşim olmazsa tribünde yokuz diye. İçimizdeki birçok arkadaş yıllardır, hatta Amedspor'un kuruluşundan, yani Amedspor'un Amedspor ismini aldığı günden beri de tribünlerde yer alıyorlar. Çok fazla emekleri vardır. Hani bu gidişatın biz farkındaydık. Ee, tribünde birden fazla sesin yararının olmadığı. Hani bir adım atıldı. Atılan adım kısa süreli sürdü. Grupların anlaşamaması, bir araya gelememesi veya var olan birleşme bazı grupların dahil olamamasından kaynaklı. Hani zamanında biz bundan dolayı tribünden çekildik bir süre. Tekrardan birleşim için geldik. Farklı bir yapı vardı. Bu yapıda yer aldık. Elimizden geleni yaptık. Birçok taraftar grubuyla beraber e, yol yürüdük. Hala da bütün taraftar gruplarımızla istişare halindeyiz. Hani Amedspor'un bütün grupları söylediğim gibi hepsi tek çatı altında toplanması şart. Bu bize bir kültür, bir farklılık getirir. En şey de bize bir başarı getirecektir tek bir grup olması.
Yani Ultra Amed taraftar grubu olarak e, sizler kesinlikle birleşme yanlısısınız. Birleşmeyi istiyorsunuz, değil mi?
Do- doğru temeller olduğu ve kesin radikal bir şekilde alınan kararlar olduktan sonra biz her şekil daha önce de olduğu gibi aynı duruşumuzu sergileyerek Amedspor'un çıkar ve menfaatleri için tek çatı altında birleşmeye kabulüz.
Şimdi bu sorunu doğru ele almak lazım. Ee, çözüm herkesin tek bir e, grup adına toplanması mıdır? Ee, sonuç itibariyle diğer takımlara baktığımızda bir grup altında bile e, farklı e, oluşumlar oluşabiliyor. Yani burada amaç ortak hareket etme kültürü oluşturma üzerine gidilirse, e, burada da iyi niyet ve samimiyet geliştirilebilirse çözüm odaklı olur. Ama amaç herkesi bir gruba sıkıştıralım, e, işte öyle sonuç bir şekilde alırız dersek e, bu noktada biz e, pek de yararlı olacağını düşünmüyoruz. Şu an çalışmalarımız var. Hali hazırda bir platformumuz var. Orada ortak hareket etme e, potansiyelini büyütmeye çalışıyoruz. Tabii ki de hepimiz e, bir yerde tek ses çıkarabilirsek tribünlere olumlu katkısı olur. Ama bu kendi içinde sorunlar da getirebilir. Bunun tartışmaları içerisindeyiz. Bunu bunun gelişimi için çaba sarf ediyoruz. Ee, dediğim gibi yani çözümü doğru, sorunu önce doğru ele almak lazım. Ona göre de doğru bir çözüm yöntemi bulmak lazım. Yani e, Amedspor tribünleri evet şu an eksiktir. Potansiyelinin çok çok altındadır. E, bunun da e, çözümü için sorunu doğru ele alıp e, çözüm odaklı çalışmalarımız devam etmektedir. Bir eksiklik var ortada. Tribünün, e, tribün gruplarının sahaya etkisi çok az. Bunun farkındayız, bunun bilincindeyiz ve bu çok net de görülüyor. Bunu giderme adına çalışmalar, tartışmalar devam ediyor. Bu noktada farklı fikirler elbette ortaya çıkıyor. E, bu noktada ben bir çağrıda da bulunmak istiyorum açıkçası. E, evet eleştirebilirler arkadaşlar, bizi değerlendirebilirler. Çok değerlidir bu. Ama gelip bize destek de olsunlar, gelip içimize bağırsınlar, gelip bize öneri bulunsunlar, e, beste de önerisinde bulunsunlar.
E, yani tribünde e, aktif olsunlar, sahaya etki etme e, adına daha aktif olsunlar. Ama sadece bizim başarabileceğimiz bir durum değil. Hep birlikte yapmamız gerekiyor.
Bir platform vardır. Amedspor Platform Birliği. E, dört dernekte o platformun içinde yer alıyor ve her hafta maç öncesi eksiklerimiz varsa eksiklerimizi konuşuyoruz. Hatalarımız varsa hatalarımızı tartışıyoruz. Yönetimi eleştiriyoruz mesela yaptıkları yanlışları veya e, teknik ekibin bir hatası varsa onu masaya yatırıyoruz ve o platformda e, maça hazırlıklarımızı yapıyoruz yani. Yani aynen bir çatı altı gibidir yani. Diyorum ya Ege.
Ama o sosyal medya gibi bir şey herhalde sizin dediğiniz. Benim dediğim direkt dernek olarak.
Aynen dernek hiç fark etmez. Şu anda mesela biz o dönemde karar aldık. Bundan beş altı ay öncesinde deplasman maçlarında hiç kimse kendi pankartıyla içeri girmesin. Tek bir pankart olsun Amedspor. Ve onun üstüne karar verdik. Yaklaşık üç haftadan beri mesela deplasmanlarda oynadıkları maçta kimsenin pankartını göremezsin hiçbir grubun Amedspor. Bu bir adımdır. Yarın daha farklı adımlar atılır.
Yani işliyor mu sizce? Çünkü ben Van Spor e, şeyinde ben çünkü armalarını gördüm yani taraftar gruplarını.
Evet. Şimdi taraftar grubunun armaları ayrı, bayrakları ayrı. Yani pankartlar dediğimiz e, stat'taki mesela diyelim ki ultra, e, barikat, e, büyük afişten bahsediyoruz.
Büyük afişten bahsediyorum.
Yani onlar onların yerine tek büyük afiş yaptık Amedspor. Bu daha güzel yani çünkü biz orada Amedspor, yani bir Amedspor olmasa biz yokuz ki. Yani kim var? Kimle röportaj yapar? Kimle konuşacağız? Yani bizleri biz yapan Amedspor. Ondan dolayı yani e, sahanın stada girdiğimiz zaman bir armanın olması gerekir. Bir taraftar derneğinin olması gerekir. O taraftar derneği de Amedspor'dur. Eğer biz egolarımızı tatmin etmek adına varsak maalesef bir araya gelemeyiz. Önce egolarımızı bir kenara atmamız gerekir. O egoları atarsak mükemmel bir şey ortaya çıkar. Ama gene söylüyorum yani ben her zaman hazırım. Tek çatı dese tek çatı varım.
Yani siz birleşirsiniz yani.
Hiç sorun sıkıntı yok. Ramazan Tugay olmasın deseler gene olmam. Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Varsa gelsinler. Ben hazırım. Biz Azadi olarak, Azadi grubu olarak, Azadi yönetimi olarak hazırız.
Şimdi e, bu bu ilk adım atıldı. Bir platform kuruldu. E, biz bu platform e, çatısı altında Statta Tek Ses dernekler e, kendi öz e, işlerini yine çalışmalarını yürütüyor. Ve biz bu platform adı altında türbinleri e, inşallah tek sese, e, tek türbüne getireceğiz. Tabii bu da zaman istiyor. Yıllardan beri e, bir e, Koordinesizlik vardı ama bu bu yıl son beş haftadan beri gerçekten ciddi bir e, çalışmamız var E, ve bu bunu da geliştireceğiz. Tribünsel olarak da daha bizim çok gelişmemiz lazım. Gerçekten eksiklerimiz yok mu? Vardır. O baskıyı, o ahengi yaratabiliyor muyuz? İstediğimiz dakika yaratabiliyoruz ama stadın genelinde yayamıyoruz. Bu da sorun şu. otuz üç bin kapasiteli statta biz e, maç ortalaması yirmi bin taraftarla oynuyoruz. yirmi bin taraftarın dört bini beş bini taraftar grupları, geri kalan on altı bin yirmi bin e, normal çekirdek çıtlayan e, taraftar. Şimdi bunu komple taraftar üzerinde, sadece taraftar grupları üzerine gidersek yanlış. Bağlılık farklı bir şeydir. Bağlılık bütün herkesin Amedspor etrafında kenetlenip gerçekten o ahengi yaratması için biraz zaman isteyecek ama e, biz bu zamanı da biraz daha öne alabiliriz. O e, kapasitemiz var çok şükür. E, inşallah güzel şeyler göreceğiz yani. Bir çatı altında inşallah ilerleyen süreçte bu olabilir. Bunun temelleri atıldı. Biz direniş ismi için gerçekten bugüne kadar ciddi bedeller verdik. Ciddi bedeller veriyoruz, vereceğiz de sıkıntı yok. Bizim tek amacımız Amedspor armasıdır. Kişiler, kurumlar gelip geçicidir ama asıl olan armadır. Bizim bütün mücadelemiz de armayadır yani. Onun dışında biz kimseye hizmet etmiyoruz, kimseye mücadele etmiyoruz. Armaya mücadele ediyoruz biz.